Herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle birlikte futbolcu kitaplarını inceleyeceğim. E, yeni futbolcu kitapları aldım kendime. E, bununla ilgili bir video daha çekmiştim. Kartlardan ona da ulaşabilirsiniz yukarılarda bir yerlerde. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim bence. İlk kitabımız Muhammed Salah'ın kitabı. Futbolun hızlı ve yetenekli yıldızı Salah. Yazarları Luca Caioli ve Cyril Collot. Şöyle açalım. Şöyle yazıyor. Muhammed Salah çocuklara hayallerine inanarak hiçbir zaman hayal etmekten vazgeçmemelerini söyleyen, umudun ve başarının sembolü olan adamdır. Böyle açalım. Arka tarafında Salah, Muhammed Salah, umudun, azmin ve inancın ismi. Mısır'ın küçük bir kasabasında yaşayan ufak bir çocuğun tek hayali vardı. Dünyanın en iyi futbolcusu olmak. Bu yolda onu pek çok zorluk beklese de o asla pes etmeyecek ve günün birinde adından tüm dünyada söz ettirecekti. Dünyaca ünlü ve herkes tarafından sevilen bir futbolcu olmayı başarmak hiç kolay değil. Bu konuda Salah, bir şeyler vermeden hiçbir şey kazanamazsınız. Ben her zaman futbol için birçok fedakarlıkta bulunmaya hazırdım, diyor. Bu yüzden de Muhammed Salah, çaba ve tutkuyla hayatta neler yapıp ne kadar ileri gidebileceğinizin mükemmel bir örneği. Hızıyla ve tekniğiyle rakiplerini şaşırtırken hayranlarını her seferinde tekrar büyüleyen Salah'ın başarılarla dolu futbol yolculuğuna eşlik etmeye hazır mısınız? Kitap genellikle güzel bir kitap. Ee, genellikle futbolcuların hayat yaşamlarını anlatan. Hızı hakkında oldukça fazla konuşuyoruz ama topun kendisi hakkında pek konuşmuyoruz. Salah teknik direktörlüğünü yapma şansı bulduğum en akıllı oyunculardan biri. Murat Yakın. Murat Yakın'ın sözü. Salah. Salah'ın kitabı da bu şekilde. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Kesinlikle size bir şeyler katacaktır. Eğer sporla ilgilenenler için. Güzel bir kitap. Ve sırada Suarez'in kitabı var. Luis Suarez. Bunu çok istiyordum almayı. Yeni geldi. Yeşil sahaların en dişi futbolcusu. Sıfırdan zirveye Luis Suarez. Bunun da yazarı aynı yazar. Luca Caioli yazarı. <clears throat> Futbol yalnız ayaklarla oynanan bir oyun değildir. Aynı zamanda tutkuyla yoğrulmuş bir ruh da ister. Kimi oyuncular tekniğe ve akla dayalı, her şeyin en baştan belli olduğu klasik bir futbol oynarken Suarez tahmin edil edilemezdir. Ruhundaki ateşle kendini yakmak pahasına da olsa futbol damarlarında hissederek oynar ve kazanmak için elinden geleni hiç çekinmeden ortaya koyar. Tıpkı Uruguay milli takım teknik direktörü Tabarez'in de dediği gibi, O gerçek bir savaşçıdır. Bir yanda yeteneği ve hırsı sayesinde elde ettiği gol krallıkları, ödüller ve başarılarla adını en büyükler arasına yazdırırken, öte yanda saha içinde rakiplerini ısırmak gibi yaptığı uygunsuz davranışlar yüzünden aldığı cezalarla kabına sığmayan bir futbolcudur. Biraz ilginç, yeşil sahalarda yırtıcı bir kaplan, saha dışında yumuşak kalpli ve iyi huylu bir baba olan Suarez'in Uruguay'da başlayıp Barcelona'ya kadar uzanan başarı hikayesi. Biraz agresif bir futbolcu kendisi. E, bilenler bilir yaptığı şeyleri. <clears throat> İlk önce şurada bir giriş yeri var. Onunla ilgili bilgiler var. Kariyer gelişimini okuyacağım kısaca şöyle bilgilerini. Adı Luis Alberto Suarez Diaz. Takma ad Luisito, Lucho, Salta, Köpek Balığı, Yırtıcı, Silahşör, Yamyam. Doğum tarihi yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen yedi. Doğum yeri Salto, Uruguay. Uyruğu Uruguay. Ebeveynleri Sandra, Rodolfo. Kardeşleri Paolo, Giovanna, Leticia, Maximiliano ve Diego. Eşi Sofia Balbi. Çocukları Delfina, Benjamin. Boyu bir seksen bir metre. Kilosu seksen bir kilogram. Mevki forvet. Forma numarası dokuz. Böyle kitabın sonunda Luis Suarez ile ilgili bilgileri çok güzel bir şekilde ayrıntılarıyla buraya yazmışlar. Son olarak kısaca bir oynadığı takımları da okuyacağım. Deportivo Artigas, Ureta F C, Club Nacional de Futbol iki bin beş iki bin altı sezonunda, F C Groningen iki bin altı iki bin yedi, Ajax'a iki bin yedi iki bin onda gidiyor. Liverpool iki bin on bir iki bin on dört yılları arasında oynuyor. Barcelona'da iki bin on dörtten itibaren oynadığı takım. Suarez de böyleydi. Az çok okumayı seviyorum böyle kitapları, dediğim gibi. Bir beş on tane kitap oldu. YouTube, e, kapak fotoğrafından da gördüğünüz gibi. Ve sırada Mbappe. Kylian Mbappe. Sonunda bu kitabı bulabildim. Hiçbir yerde yoktu ama sonunda buldum ve aldım. Sahaların mucize çocuğu Kylian Mbappe. Yazarı aynı. Luca Caioli, Cyril Kozol. Genelde bu kitapları bu adam yazıyor hep. Herhalde Luca Caioli adlı yazar. Hemen bir arka tarafında bir yazı var. Kylian Mbappe. Hayattaki en büyük tutkusu futbol olan bir çocuk düşünün. Her anını top peşinde geçiren, futbol antrenörü olan babasıyla sahalarda gezinen bir çocuk. Neredeyse doğduğu andan itibaren futbolla iç içe olan Mbappe, günün birinde kendisinden mucize çocuk olarak bahsedileceğini bilmiyordu belki ama futbolun hayatının merkezinde olacağından her zaman emindi.
Henüz on beş yaşındayken pek çok takımdan teklif almış, en başarılı teknik direktörlerin övgüsünü kazanmış bir oyuncuydu. Yıldızı kısa sürede parlayan, Fransa'nın fakir bir mahallesinde dünyaya gelen Mbappe, günümüzde genç yaşına rağmen en çok kazanan ve en pahalı futbolculardan biri olmayı başarmıştır. Aynı zamanda bu kadar kısa bir süre içinde bu kadar başarı gerçekten inanılmaz. Bana göre büyük bir başarı Mbappe. Henüz kısa olan kariyerinde pek çok rekor kırmış ve futbol konusunda bilgili kişiler tarafından ilerleyen yıllarda Messi ve Ronaldo'nun mirasına ortak olmak için rakip olacağı söylenmiştir. Durum gösteriyor ki erken yaşta sahalarda adından çokça söz ettiren Mbappe uzun yıllar daha herkesin gözdesi olmaya devam edecek. Biliyorsunuz Ronaldo'ya büyük bir e, şey hayranlığı var. Ronaldo'ya büyük bir hayranlığı var Kylian Mbappe'nin. Onunla da bir fotoğrafı var. Yanına gitmiş küçükken. Ee, ve şimdi Ronaldo ile aynı sahada top koşturabiliyor. E, bunu onun çok çalışmasına bağlıyorum ben. Azmine. E, şurada fotoğrafı var. Gördüğünüz gibi burada bir odasında Ronaldo'nun fotoğrafları var. Gördüğünüz gibi arkada. Oradan futbolcu e, Ronaldo'nun yanına gidiyor. Daha küçük Mbappe ama. Sonra çok inanıyor kendine. Ve bir gün ben de Ronaldo ile aynı sahada top koşturacağım hakkında bunu kuruyor, hayal ediyor ve hayalini gerçekleştiriyor. Tabi hayallerin önemi burada devreye giriyor. Mbappe gibi bir yetenek bir gün Ronaldo ile aynı sahada düşünün. Siz kendinde olduğunu düşünün, ne kadar büyük bir başarı benim için. Ve önümüzdeki yıllarda da başarılarını devam ettirecektir Mbappe. İçinde yazılar var. Mbappe iki yaşındayken karşılaşmaya çıkacağımız günler, maçtan önceki son konuşmalarda her zaman toplantı odasına girer. Bizimle birlikte oturur ve konuşmaları dinlerdi. Sanırım buradaki en fazla maç öncesi konuşmasını dinlemiş oyuncu o olmalı. Bunu söyleyen A S Mondihome Kulüp Başkanı Atmane Ayroşe. Mbappe, futbol oynayan her çocuk için umudun ve başarının canlı bir örneği. Kitapta gerçekten güzel bilgiler var. Çok güzel gerçekten. Şu an bir resim var, onu da buraya koydum. Görüyorsunuz şu an. Çok güzel çiz-, bir çizim kitabın başında. Evet arkadaşlar, son kitabımız Messi mi Ronaldo mu? Bu kitabı çok merak etmiştim. Aldığımda gerçekten bunu, içinde Messi mi Ronaldo mu? Bununla ilgili birçok bilgi var. Futbol tarihinin en büyük çekişmelerinden biri gerçekten. Ya bu ikiliyi son maçta görecektik. Ya arkadaşım virüs virüs çıktı. Ne bileyim olmadı, Şampiyonlar Ligi'nde aynı gruptalar herhalde. Bunun da yazarı Luca Caioli. Gördüğünüz gibi bu adamlar bir efsane ya. Ronaldo Terminator, Messi bambaşka yani yetenekler.
<clears throat> Hemen arkadaki açıklamayı okuyorum. Uzun zamandır sorulan ve cevaplanması pek mümkün olmayan bir soru var. Hangisi daha iyi? Messi mi, Ronaldo mu? Herhalde bu analiz falan yapacaklar herhalde. Çok yararım olacak bir kitap. Gerçekten büyük bilgiler var. Real Madrid ve Barcelona arasındaki rekabet Avrupa futboluna yıllardır yön vermekte. Bu çekişme oynadıkları takımlar değişse bile Messi ve Ronaldo arasında bir kişisel bir rekabete yol açtı. İlk kez iki bin yedi yılında karşı karşıya gelmelerinden bu yana iki futbolcunun rekorları baş başa gidiyor. Başa baş gidiyor. İkisi de kendi takımlarının parlayan yıldızı ve ikisi de her zaman mükemmel olmayı hedefliyor. Oyun stilleri, futbola olan bağlılıkları ve kişilikleri futbol severleri ikiye ayırsa da herkesin hemfikir olduğu bir konu var. İkisi de futbol tarihinin gelmiş geçmiş en iyi oyuncularından. Elinizdeki bu kitapta iki futbol efsanesinin topla tanıştıkları günden günümüze kadar tüm başarılarını ve yenilgilerini, günlük ve özel hayatlarının nasıl biri olduklarına kadar tüm detayları bulabileceksiniz. Kitabı bitirdikten sonra ise karar vermek size düşüyor. Messi mi, Ronaldo mu? Bu sorunun cevabını gerçekten bu kitapta ben bulacağım gibi geliyor bana. Hem belki oynadıkları maçları, golleri, analizlerini falan yapacak bu kitap. Bilmiyorum ya, kitap okumak gerçekten çok güzel ya. İnsan böyle kendini açıyor cidden. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Mbappe, Suarez, Salah ve Messi mi Ronaldo mu kitabını size bir ön sunum, bir inceleme videosu gibi oldu. E, böyle videoların daha fazlası gelmesini istiyorsanız like atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yukarıdaki kartlardan diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. E, kitapla ilgili bir videom daha var. O videoda yukarıdan gidebilirsiniz, kartlarda bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.